Osmanlı'nın son büyük zaferi, Hitler'in son nefesi, bir Mayıs'ın ilk sesi. Türk ve dünya tarihinde bu hafta. doksan üç Harbi'nden günümüze kadar kamu yararına çalışan gönüllü sosyal hizmet kuruluşu olan Hilal-i Ahmer Cemiyeti, yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz beşte Türkiye Kızılay Cemiyeti ismini aldı. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda General Thompson komutasındaki İngiliz ordusu Osmanlı kuvvetlerine teslim oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndaki önemli Osmanlı zaferi olarak tarihe geçti. Kut'ül Amare Zaferi, Türkiye'de bin dokuz yüz elli iki yılına kadar Kut Bayramı olarak kutlandı. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Adolf Hitler eşi Eva Braun'la birlikte intihar ederek Nazi Almanya'sının sonunu getirdi. bir Mayıs bin dokuz yüz altıda Osmanlı'da bilinen ilk bir Mayıs İzmir'de kutlandı. Hayvan postu ticareti yapan dünyanın en eski şirketlerinden biri olan Hudson Bay Company bir Mayıs bin altı yüz yetmişte Londra'da kuruldu. Nihal Atsız'ın yazdığı bir yazıda Sabahattin Ali'ye hakaretten üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte yargılanması üzerine bugün Türkçülük Günü olarak anılmaya başladı. Kanuni'nin bin beş yüz yirmi iki senesinde Osmanlı toprağına kattığı Rodos Adası dört Mayıs bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp Savaşı sırasında İtalya tarafından işgal edildi.